Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik kanalına, Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında yetmiş dört bin dolarlara kadar yükselmişken şu anda biz bu yayını açarken altmış altı bin sekiz yüz dolardan Bitcoin kendisini alıcı buluyor. Peki bu düşüşler normal mi? Sadece altmış altı bin sekiz yüz değil. Geçtiğimiz günlerde, e, sizin de bildiğiniz üzere altmış dört binlere kadar Bitcoin tarafında geri çekilme gördük. Bu düşüşler normal mi? Devamı gelir mi? Hepsini konuşacağız. Altuğ nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun, evet, Bitcoin'de hafif düzeltme hareketi devam ediyor desek yeridir. Fiyat altmış altı bin sekiz yüzlerde biz bu videoyu çekerken. Gün içerisinde gene bir yetmiş denedi ama buralarda şimdilik daha tutunma belirtisi vermedi. Bakacağız daha ne kadar böyle gider, buradan nereye gider, hepsini bu videoda konuşacağız.
Evet, hepsini konuşacağız ama fiyatlanmaya geçmeden evvel her pazartesi gündem değerlendirmesinde olduğu gibi birazcık bir haberlere dönelim. Çünkü haber kısmı da boş değil. Tabii ki şu anda, e, fiyatın kendisi en önemli haber ama, e, önemli gelişmeler de oluyor. Özellikle yapay zeka tarafına ilk önce bir gidelim. Nvidia tarafında çok beklenen bir konferanstı. üç gün boyunca sürecek. Hep söyledik on sekizinde başlıyor diye. E, tabii Türkiye saatiyle şu an, e, biz bu yayını açarken on sekiz yirmi beş henüz daha Amerika'da başlamadı ama bugün itibariyle başlayacak konferansta. E, önemli açıklamalar gelebilir ama şunu da söylemek lazım tabii ekstra. Birçok yapay zeka altcoin'i bu konuyla alakalı çok sert yükselişler yaptı. Fısıltıyı al, haberi sat mantığında düşüşler de gelebilir. Buna da dikkat etmek lazım. Özellikle yapay zeka tarafında. Ama tabii gelecek haberlerin niteliği çok önemli ama hani her ne kadar böyle fısıltıyı al, haberi sat mantığında düşüş de gelse ben bunun kısa vadeli olacağını, yapay zeka coinlerinin yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Bakalım konferanstan ne tür haberler gelecek bugün.
Evet, gerçekten de o tarafta böyle bir hype var. Render mesela bununla alakalı güzel ha- hareketi satın almış.
Nasıl konuşmacı?
Evet, Render var. Diğer yapay zekalara da iş, iş düşecek herhalde buradan bir şeyler. Keza bir iki kripto parayı gördüm ben direkt işte Nvidia'nın programıyla beraber hareket ediyor diye, partner oldu diye fiyatlanan şeyler de gördüm. Valla yapay zeka herhalde bu iki bin yirmi dörtte A I bir trend olarak iyi gidecek. A I ile alakalı projelerde herhalde sepetlerde olmayı <laughs> sürdürecek. Güzel bir trend yani, en azından ne abuk subuk trendler var. Birazdan geleceğiz işte Mehmet Okun muhabbetine.
Abi canım.
Ya onları falan düşündüğümüzde hani yapay zeka trendiyle alakalı bir şey yapsın yapmasın, bunda en azından kafa yoran uğraşan projeleri ben şahsen seviyorum, destekliyorum. Hani o artık o geri zekalı yapay zekalardan ziyade hakikaten birileri bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
E böyle de olacak zaten. O yüzden ben destekliyorum. İyi yapsınlar yani. <laughs> Allah, piyasa onlara kalsın. İstiyorsan asıl gerçek trende geçeyim. Piyasanın şu an en büyük
Geri zeka çılgınlığına gelelim. Yapay, yapay zekadan geri zeka çılgınlığına gelelim.
Evet, meme token çılgınlığı. Böyle öyle bir çılgınlık var ki Solana ağında. Yani yok böyle bir çılgınlık. Son işte bir haftada üç dört bin tane token çıkarıldı. En son rakam öyleydi. Ve akıl almaz şeyler oluyor desek yeridir. Buna tabii ki hem market yapıcılar, hem venture'lar, hem böyle işte komünitesi olan dolandırıcı grupları diyelim. Herkes bu işe girmiş durumda. Şöyle bir muhabbetle başladı aslında son dönemde olaylar. İşte Türk bir çocuk çıktı, tweet attı. Bana herkes bir Solana yollasa coin çıkaracağım dedi. Çocuk böyle hayvan gibi on milyon dolardan fazla para toplayınca borsalarda falan listenmeye başladı. Ondan sonra onu göre ulan bizim neyimiz eksik biz de isteyelim diye herkes böyle dilenci moduna girdi şu an Twitter'da. Hele böyle bazı ufak çaplı fenomen demeye dilim varmayan insanlar var. Görüyorum böyle üç beş bin dolar millete tokatlayacaklar diye herkes cüzdan atıyor. Bu N F T ile alakalı mesela Sibel var Türkiye'de, belki bilirsiniz. O bununla alakalı bir attı cüzdanını, bana şey gönderdi dedi. Lamborghini Urus alacağım para gönderin, token mokun yok dedi. O bile hayvan gibi para topladı. Sonra diğeri gönderdi tabii millete parasını. Kardeşim siz gerizekalı mısınız, bana Lambo alacağım diye niye para gönderiyorsunuz diye. Hani ama işin suyu çıkmış durumda. Ama katıldım mı dersen vallahi daha kimseye Solana göndermedim. Gönderenlere kızıyor muyum? Yani kızmıyorum. Sonuçta adamın demek ki sokağa atacak parası var. Bu olta atmak gibi, denize olta atıyorsun. Ha çünkü bir çıkarsa hakikaten yüz dolarını böyle gerçekten elli bin dolar, yüz bin dolar yapan adamlar var. Ha kaç tane orası tartışılır. Ama bununla birlikte mesela şimdi ne bileyim ben bir Solana atsam bir projeye ya üzülmem. Ulan gitti yüz elli dolar diye. Hadi bir tane daha attım. Gene üzülmem. Ama adamın bakiyesi bin dolar. Adam gitmiş bütün bakiyesiyle gitmiş göndermiş rastgele birine, bekliyor oradan zengin olacak diye. Tam batmaya meyilli insan profili ve böyle bu işte yüz x'ler, on bin x'ler bunlara kaptırmış bir küçük yatırımcı kitlesi var. Yani üzülürsünüz. Bununla zengin olma hayatını, hayalinizi buna bağladıysanız üzülürsünüz. Ha öbür taraftan baktığınızda kazı kazan kazanma, kazımaktan falan daha fazla kazanma ihtimaliniz var bunda. Hani bu işi böyle bir kumar olarak görüp kazanma oranım da yüksek giderse de üzülmem derseniz kazanabilirsiniz. Mesela bugünün olayı S L Elf diye bir elf diye bir şey. Ee, bir başka Solana dolandırıcılığı diyelim ben. Bu çünkü artık ha, bu arada bütün büyük borsalar listede Binance bile listeleyecek gibi gözüküyor yani. Onun da Binance'da bile ticker'ını vardı.
Abi borsa listeler. Borsa hacme bakar neticede. Ben borsalara kızmam.
Ya da onlara da sıra gelecek ama yani mesela bu lavuk ne yapmış?
on bin Solana mı ne topluyor? Yanlış hatırlamıyorsam. İşte on milyon dolar topluyor diyeyim. on milyon dolar para topluyor. Sözleşmeyi oluştururken bu on milyon doları yakıyor. Ve yeni token de oluşturamıyor. Ya on milyon dolarını milletin hiç ediyor. Ondan sonra token hayvan gibi yükseliyor. Bütün borsalar listeliyor. Bunun pazarlaması da şu. Ulan ekibin elinde para yok. Yeni token basılamıyor. Tamamen enflasyonsuz böyle sadece var olan şekilde büyüyen bir meme coin oldu. Şu an takır takır borsalar listeliyor. Ki yani bunda da şöyle bir dolandırıcılık var. Bu lavuk bunu yapıyor. on milyon doları yakıyor falan da. Kendi de böyle bu zaten bu scamlerde şey oluyor. Önce kendi para atıyor. Oo bir milyon doları geçtik arkadaşlar falan diyor. Millet gaza geliyor. Aslında ilk bin Solana'yı bu kendi atıyor. Tam bu hepsini yakmadan önce Solana'ları geri çekiyor. Kendi Solana'ları çekiyor. Milletin parasını yakıyor. Şimdi para yükseliyor böyle. Yüzlerce millet böyle tam şey zar atmaya dönmüş durumda. Borsalar listeledikçe hacim geliyor. Hacim geldikçe yükseliyor. Ama çok akıl dışı işler yani. Nereye kadar gidecek bilmiyorum açıkçası bu muhabbetlerin sonu. Çok zengin olanlar böyle bir yüzde birlik bir kesim hakikaten çok zengin olacaktır. Bunu da böyle varını yoğunu ezenler. Çünkü ben daha bugün en az üç tane farklı böyle parayı alıp giden proje gördüm. Kimi bir milyon dolar çarpmış, kimi elli bin dolar çarpmış. Küçük çaplı influencer yirmi bin dolar çarpmış. Herkes ufak tefek bir şeyler çarpıyor burada. Ya akıl iş, ya ne bileyim ya cüzdana para göndererek yatırım yapma, biz bunu en son şeyde yapıyorduk. Ya iki bin on yedide falan yapıyorduk. Onda da çok bir teknoloji yoktu yani. Hani Ethereum I C O'larına falan. Ve onda böyle bir cüzdana gönderme muhabbeti vardı. Yıl olmuş iki bin yirmi dört, hala böyle cüzdana göndermeyle. Bu işlerin böyle çok ilginç.
Ya ben ben açıkçası şaşırmıyorum.
Allah sonunu hayır etsin insanların, ne diyeyim?
Yani şöyle şaşırmıyorum. Yani boğa rallilerinde bu tarz saçma... Ya şimdi e, şuradan başlayayım ilk önce. Ya şimdi öyle garip bir yere geldi ki iş. Solana B N B'yi geçti market cap'te. Yani bütün bu çılgınlık tabii Solana ağı üzerinde döndüğü için Solana işlem hacmi Ethereum'u geçti.
Bütün bu dolandırıcılıkların hep Solana'da olması da yani çok ilginç.
Yani market cap sıralaması
Yani ilginç değil aslında da bir sebebi var yani.
market cap sıralaması market cap sıralaması B N B'yi geçti. İşlem hacmi Ethereum'u geçti Solana'nın. İnanılır gibi değil. Ha çok şaşırıyor muyum? Şaşırmıyorum. Niye şaşırmıyorum? Abi yani şimdi kusura bakma, ben bunu çok açık ve net bir şekilde söyleyeceğim. Ee, insanların zekası ve ortalaması belli. Şimdi bu işleri yapanlar analiz işini çok iyi yapıyorlar. Şimdi biz de analiz işini çok iyi yapıyoruz ama bizim bir vicdanımız var. Yani o tarz saçmalıklara kalkıp vicdanımız el vermez ama bir insanın hem analiz yeteneği çok iyi hem de vicdanı yoksa O adamın elinde sen de ortalama zekanın altındaysan maymun olursun. Yani bu çok açık ve net. O yüzden ben bu tarz şeylere çok fazla kızmıyorum. Çünkü buraya para kaptıran adam parayı buraya kaptırmasa sokağa çıktığı zaman başka birisine parayı kaptırır. Yani bu ortalama zeka seviyesinin altında olduğun zaman her zaman senin için büyük problem var demektir. Yani hayat kurtlar sofrası, kripto paradan işi kotarırsın. Dışarıda ev alayım dersin. Başka tapuyu sana satarlar. Yani bu, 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 bu böyledir. Yani burada dolandırılmazsın, işte çiftlik bankta dolandırılırsın. Değil mi? Bu tarz adamların mesela dataları çok kıymetlidir. Çünkü bu, bu tarz adamlar dolandırılmaya hep müsait oldukları için dolandırıcılar bu tarz adamların datalarına ulaşmak için <chuckles> çok ciddi miktarda paralar verirler. Fakat en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi de ben kendi yakın çevremde de bunları görüyorum. Birkaç kişi böyle özellikle. Bugün çok kızdım mesela. Yani işte ya hakikaten ciddi anlamda, e, böyle paralar falan gönderiliyor. Yani bak şu dediğin gibi şeye kızmam. Bu neticede şunun gibi bir şey. Bazı insanlar Ponzi sistemlerine bilinçli girerler. Yani Ponzi olduğunu bile bile girerler. Nasıl girerler? Çünkü her Ponzi sistemi sistemin başında ilk yatırımcılarına para kazandırır zaten. Sonra işte o kuşak genişler, genişler, genişler. Bazı insanlar Ponzi olduğunu bile bile en başında girerler. Bunlar aslında ee, uyanık adamlardır bir bakıma.
Onlar da çakalın çakalı. <chuckles>
O çakalı çakalı yani. Çakallığı seziyor. Ben bu çakallıktan nasıl bir çakallık yapıp fayda kazanırım diye düşünüyor.
<chuckles>
Bu şekilde düşünüp işte şuraya üç beş kendimi bozmayacak miktarlarda para göndereyim, işte dönerse bizimdir, dönmezse ne yapalım sağlık olsun mantığındaki adama bir şey söylemem. Ona diyecek hiçbir şey yok. Ama senin dediğin gibi kalkıp hakikaten portföyünün tamamını ya da portföyün çok ciddi bir kısmını buralara ben zengin olacağım bilmem ne yapacağım mantığıyla gönderen adam da hani bir laf var ya bilmem neye sürülecek akıl yoktur diye. Hakikaten bilmem neye sürülecek akıl yoktur. Hani bu tarz adamlara ben çok fazla maalesef eskiden çok üzülüyordum. Artık piyasada kaşarlandık mı ne oldu? Üzülme yeteneğimi de kaybettim. Çünkü şey diye düşünüyorum. Ulan diyorum burada dolandırılmasa, çünkü çok örneğini gördüm ben bunun. Burada parayı kaptırmasa başka yerde kaptırır. O yüzden çok da bir şey diyemiyorum ama şunu da söylemek lazım. Bu tarz olaylar boğa rallilerinde daha da böyle şey olur. Yani tabii ayı piyasasında olmaz bu tarz şeyler.
Bu anda olmazsa olmazı bunlar.
Aynen. Yani biraz, biraz da böyle diyorum hani bunlar böyle şey gibi biraz e, trendsetter gibi yani ciddi anlamda bunları görmeye başladıysan ciddi anlamda boğanın böyle yoğun zamanlarına doğru gidiyorsun demektir. Üzülüyorum ama e, elden de bir şey gelmiyor. O yüzden çok da fazla yapacak bir şey yok açıkçası. Yani ne yapalım?
Evet ki bunların bir de Türkçe Telegram grubu var.
Var mı? Bizim takipçilerden yoktur.
Oytun, bunların bir Türkçe Telegram grubu koy-, kurmuşlar. Bu kaçıp giden projenin Twitter'a düşüyor. Oğlum CİMER'e yazan mı dersin, şikayet var'a yazan mı dersin?
Abi bak şimdi onu, bak onun bir de farklı bir boyutu var. Sen bunu CİMER'e yazıyorsun. Ulan kendin hem yarım akıllısın, dolandırılıyorsun. Bir de gidiyorsun CİMER'e yazıyorsun. CİMER'deki insanlar da haklı olarak tabii bunu okuyorlar. Çünkü CİMER'de hakikaten böyle şey bir mekanizması var. Okuyorlar yani hepsini. Ve yani şimdi oradaki onu okuyan adam da hakikaten çok ciddi bir anlamda bu işlerle alakalı teknik bir bilgi sahibi değilse, şimdi konu dışarıdan şöyle gözüküyor bak. Bu konu dışarıdan nasıl gözüküyor biliyor musun? Kripto para tarafında gene bir dolandırıcılık vakası. Ulan bu kripto para, tamam gene kripto paralar aracılığıyla yapılıyor ama hani Ya özünde kripto parayla hiçbir alakası yok bu işin.
Ya kimse sizden paranızı zorla almıyor. Kimse size ben kaçmayacağım gibi bir iş iddia da yok. Ya bu şey gibi bir şey değil ya, ne bileyim. Hani Çiftlik Bank'ta orada burada hani belli bir vaat var. Zengin olacağım bilmem. Burada hiçbir vaat de yok. Adam vaat vermiyor zaten. Bana parayı gönderin, token çıkaracağız. Yükselirse yükselir. Hayır yani burada dolandıracak olan adam şey demiyor zaten. Yükselin, hepinizi zengin edeceğim bile demiyor. Böyle çok enteresan bir psikoloji yani bu. Meme token'da para gönderme psikolojisi.
Abi bak bir şey diyorsun ya.
Dediğim gibi yani ilginç.
Kız kız Lamborghini parası istedi, kızın cüzdanına para attılar diyorsun. Hiçbir şey vaat etmeden. Ya ya bak yani
Hımm, kaç milyon dolar <chuckles>
ya bak, ya böyle konuşuyoruz Altan ama bunlar da bir insanların çocuğu. Bak evladı yani, hakikaten evladı. Ya düşün, ben hakikaten çok bazen kara kara düşünüyorum. Ba yarın öbür gün çoluk çocuğumuz olduğunda yaşımız da ilerledi. Çoluk böyle, çocuk böyle olursa şimdi ne yapacaksın? Geldi bir gün diyor baba işte ben bütün <chuckles> portföyü <chuckles> şu cüzdana gönderdim.
<unintelligible> <chuckles> Eee, yarın öbür gün V T senin V T'lere gönderseler ne yapacağız?
<chuckles> Meme token çıkartmışlar, meme token çıkartmışlar. Tabii yani bak bunlar da bazı insanların çocukları, bunların da anası var, babası var. Yani onlar adına çok üzücü bir durum. Neyse yani Allah şifa versin, ne diyelim.
Yani valla üzülecek miktarda işlem yapmayın arkadaşlar. Bu iş benim kumarımdır, ben kovalıyorum derseniz eyvallah, dediğim gibi o ayrı bir şey ama burada zenginlik size yedirmezler. Öyle söyleyeyim. Çok jeneriklik bi birkaç şey olur. Elbet oluyor yani her boğada böyle çok istisnai adamlar kazanıyor. Birbirlerine piyango vuracak ki yani bu efsaneler yayılsın. O ayrı. Ama gerçekte öyle bir kâr oranı çok fazla yok. Hacmi takip ederseniz en sonunda bir noktada patlıyorsunuz. Bir kazanırsın, iki kazanırsın, üçüncüde de patlarsın. O yüzden çok da dediğim gibi gömmüyorum.
Öyle.
Borsalar zaten buna çanak tutuyor. Borsaların arayıp bulamadığı şey hacim. Sen gidiyorsun oraya yaldır yaldır para atmaya meyilli bir şekilde koşuyorsun. Borsalar kollarını açıyor. Gel diyor. Ne olduğun önemli değil. Dolandırıcılıkmış bilmem neymiş. Neden? Regülasyon yok, bir şey yok. Hiçbir sorumluluğu yok borsanın. Borsanın umurunda mı sen batmışsın batmamışsın? Hiçbir borsanın umurunda değil. O yüzden ha ben bu iyi tarafı nedir? İşte bu hikayeler piyasaya yeni yatırımcı çekiyor. Likidite çekiyor. Ya normalde parasını harcamayacak olan adam gidiyor işte birkaç yüz dolarlık Solana alıyor. Onu gönderiyor bilmem ne. Bir hacim geliyor piyasaya. Boğanın pozitif yanı da budur ya. Bu işin bizim için normal şekilde kendi sepetini yapmış uslu uslu bekleyen insanlar için tek faydası budur. İçeriye sıcak likidite giriyor. O yüzden yani ne bileyim çok artık kızamıyorum da böyle şeylere. Deneyin şanslarınızı, çok keyifli, çok böyle inanıyorsanız şansınıza deneyin, ne diyeyim.
Yani neyse. Bunlardan çıkan para bir yerden sonra, eee, altcoin'lere de girer. Yani bu adamlar, eee, elbet bu mimleri falan satıp, eee, gerçi paraları kalırsa bilmiyorum yani bu mimlerde parayı sıfıra götürmezlerse bir yerde altcoin'lere de girerler.
Elbet başka şeylere giriyor. Ya do en son dolan dolandırıcı dolandıranlar da gidiyor sepeti başka şeye yatırıyor yani kendi memesine.
E, tabii ya en azından dolandıranlar akıllı adamlar. Muhtemelen, eee, daha mantıklı şeyler Muhtemelen Ethereum falan alacaktır onlar ya.
Bir ethereum methereum alıyor, bir şeyler alıyor onlarla yani.
O para döner dolaşır gene mantıklı projelere girer.
Neyse yani inşallah. Ya bizim takipçilerde yoktur. Ben hiç zannetmiyorum. Yani böyle kontratlara batacak miktarda para gönderen.
Ciddi ya, kesin şey vardır canım, onlar, eee, kumar olarak yapan çok vardır da ciddi ciddi <unintelligible> ben olacağına inanmıyorum.
O ayrı. Hayır. Böyle bilinçsiz bir şekilde gönderen yok.
Yıllardır bizi takip eden adamın yapacağı iş değil o.
Tabii tabii. Bizim takipçilerde öyle bilinçsiz bir şekilde portföyün çok büyük bir kısmını bunlara gönderen yoktur. Kumar olarak gönderenlere bir şey diyemeyiz. O kendi şeyi, ona kızılacak edilecek bir şey yok. Herkesin kendi parası tabii. Ee, neyse bu çılgınlık daha devam edecek.
Evet.
Perşembe de muhtemelen e, yine böyle bir konu başlığımız olacak gibi gözüküyor canlı yayında.
Oytun şey mi yapsak acaba bu videonun başlığını? Solana'da sıradaki zengin edecek meme coin'i bulduk diye. Bu tayfa gelsin izlesin bir şey, şunu bir dinlesin ya. Nasıl, nasıl fikir?
Yüz,
Tam clickbait.
yüz binlerce izlenir.
Yapsak mı öyle? Ha, izlersin abi. <chuckles> Biraz küfür ederler muhtemelen yorumlarda bize ama.
Ondan sonra yoruma gelip siz bize küfür etmek için yayın yapmışsınız diye bize küfür ederler.
Ama doğru, doğru söyleyene doğru.
<chuckles>
Öyle bir şey yapalım. Evet. O zaman ufaktan şöyle bir haber var mı diye bir bakıyorum.
Evet. Bir Beğeni isteyelim o zaman. Biraz like isteyelim. Hala kanala abone olmayan varsa e, lütfen abone olsun. Abone olanlar lütfen bildirimleri açsın. E, yayınlar şu saatten sonra artık çok sıklaşıyor. E, fiyatlamalara bağlı olarak. E, hala Binance borsasına üye olmadıysanız yüzde yirmi indirimli link açıklama kısmında mevcut. Oradan üye olursanız her işleminizde yüzde yirmi komisyon iadesi alırsınız ömür boyu diyelim.
Evet. Ve sen Binance demişken ben hemen bir duyuru yapayım.
Ve önemli bir duyurumuz var galiba.
Bu duyuruyu da bir kampanyayla hemen pekiştiriyorum.
Çok önemli.
Artık Binance uygulaması üzerinden Virtual Tourist V T token alabileceksiniz Web üç Wallet sayesinde. Bununla ilgili de biz hemen bir kampanya yaptık. Virtual Tourist'in Twitter'ından da duyurulacak birazdan bu. Nedir bu? bin beş yüz dolarlık, yani otuz kişiye ellişer dolarlık U S D T göndereceğiz. Bunlar kim olacak? Bunlar Binance Wallet'tan üzerinden en az bir dolarlık V T alıp tutanlara bir ay boyunca bu çekilişe katılım hakkı olacak. Ben hemen hatta şöyle göstereyim ne şekilde olacağını, na-, nasıl Binance üzerinden V T alabileceksiniz diye. Yani cüzdan kısmına geldiğinizde yukarıda hem exchange vardır, bir de Web üç vardır, borsa vardır, Web üç vardır. Web üçe girdiğinizde eğer daha hala oluşturmadıysanız oluşturun. Burada da bir sürü kampanya oldu.
Güncellemeyi yapın.
Evet, aşağıda swap var. Yani dönüştürme kısmı var. Buraya giriyorsunuz. B N B karşılığında ne alacaksınız mesela? Buraya gelip V T yazdığınızda tak V T'yi seçebiliyorsunuz. İster B N B, ister U S D T, istediğiniz token karşılığında buradan V T'yi alabiliyorsunuz. Zaten yazıp işte swap diyorsunuz. İleri ileri şeklinde normal direkt V T'yi Binance cüzdanınızda tutabiliyorsunuz. Bu oldukça insanların V T'ye ulaşmasını kolaylaştıracak bir özellik oldu bizim için de. Buradan normal Authenticator'ı giriyorsunuz ve Virtual Tourist Token'ı artık Binance üzerinden alabiliyorsunuz.
Hı hı hı.
E, kampanyayı tekrar hatırlatayım. En az bir dolarlık V T alanlar bu çekilişe otomatik olarak katılmış olacaklar. Tam bir ay sonra da işte Nisan ortasında da bu Kazanan kişilere bin beş yüz dolarlık ödülden hak alacakları biz duyurmuş olacağız diyelim. Bence güzel bir özellik oldu. Çünkü MetaMask kullanmayı falan bilmeyen bir sürü insan var ama artık direkt Binance'ten alabiliyorsunuz ki herkesin cep cüzdanında da te- telefonunda da Binance cüzdanı olduğu için artık V T için de güzel bir adım oldu diyelim.
Çok bize sorulan bir şeydi. Yani çünkü evet çok borsada varız ama e, tabii en çok kullanılan borsa Binance borsası. Ya ne zaman Binance borsasında listeleneceksiniz? Ne zaman biz Binance borsasına gireceğiz falan derken Binance borsasına girmeden evvel Binance <laughs> borsasının Web üç Wallet tarafına e, halihazırda girmiş bulunuyoruz. Artık her Binance borsası uygulamasını cebinde taşıyan kişi rahat bir şekilde e, V T'yi alabilecek ve V T'yi orada saklayabilecek. E, yaptığımız kampanya da güzel bir kampanya. E, lütfen ona katılın. En az bir dolarlık V T'yi alıp cüzdanınızda, Binance cüzdanınızda tutmanız şartıyla e, kampanyaya katılım sağlayabilirsiniz. Tabii V T ile alakalı çok yoğun günler var şu aralar. Biliyorsunuz V T Finance geliyor. Onunla alakalı e, şu an birçok adım atıyoruz. İşte Token iki bin kırk dokuza, evet, önümüzdeki ay Token iki bin kırk dokuza Dubai'ye gideceğiz onunla alakalı.
Sürpriz geliştirmeler de var.
Orada önemli görüşmeler var V T ile alakalı. E, elimizden gelen her şeyi o tarafta yapıyoruz. Bu konuda e, adaptasyonu arttırması açısından, V T'ye ulaşımı kolaylaştırması açısından bizim için çok önemli adımdı. E, V T artık Binance Web üç Wallet'ta diyebiliriz.
Evet, hemen ben Bitcoin grafiğini atayım. altmış yedi bin üç yüz dolar seviyesinde Bitcoin şu anda. Evet, yani Bitcoin'de son o hala A B D tarafından fon girişleri yüksek olduğunu söyleyebiliriz ve bu oldukça pozitif bir veri aslına baktığımızda. Ve tabii ki işte buradan sonrası da bir saniye grafiği açalım. Doğru grafiğimi verdim.
dört saatlik Binance trafiği verdin, evet.
Hah, evet tamam. Bir an, bir an dominans grafiği attım zannettim de pardon.
Yok.
Evet. Ya ben bu hafta Bitcoin'in birazcık daha böyle söylediğim şekilde bir yukarı bir aşağı hafif bir testere hareketiyle şuraları dolduracağını düşünüyorum. Bu yirmi günlük ortalama dört saatlikte yirmi M A tabii yirmi günlük ortalama değil, aşağı kırdığından beri şuralarda takılmaya çalışıyor. Ben buradan yani bugün yarın şuraları kırıp yetmiş bine tekrar gelmesini ve daha sonrasında da tekrar bir yetmiş dört bine doğru gitmesini bekliyorum desem yeridir. Tabii günlükte de bakalım ki yani böyle bir günlükte nerede olduğumuzu görelim aslında. Günlükte bak hala yirmi günlük ortalamanın altında kapatacağım gibi yaptı, buralarda üstüne çıktı. Ve bu artık gün yirmi günlük ortalama da altmış altı bin dokuz yüz yani altmış yedi bin dolardan yukarıya doğru ittiriyor fiyatı.
Yani şu koşullarda altına düşüp böyle bir anda ne bileyim elli beşlere gitmesi için şu an elimizde gerçekçi bir sebep yok. O sebepten dolayı ben bu bantta kalmasını ve buradan artık tekrar bir yetmiş dört bin yolculuğu yapmasını beklerim. Keza altcoin'ler de bununla beraber güzel bir yükseliş yaşayabilir. Şu an tabii sağ taraf gördüğünüz gibi bayağı kırmızı. Bu da işte insanların belli bir kar realizasyonu yapmasından mütevellit böyle oldu ama şu anda bak dominasyonu da artık elliye geldi vesaire. Burada bir sıkışıklık söz konusu. E bunlar niye oluyor? İşte daha önce söylemiştik, dolar yükselecek. Bak dolar endeksi buraya kadar gelir diye çizmiştik zaten. Orası neydi? yüz üç nokta altı falandı. Şu an tam yüz üç nokta beşte. iki yüz günlük ortalaması doların burada. Buralardan artık birkaç gün dolar buralarda güçlenir. Hadi bak bir kırmızı çizgi daha çekeyim. Buralarda Bitcoin de böyle yetmişlerde altmış beşlerde aman kırıyor muyum kırmıyor muyum der. D X'e şöyle şu hareket yapıp aşağıya doğru salmaya başladığında biz burada yetmiş beş bin belki seksen bine giden bir Bitcoin görürüz. İşte zamanlama olarak da muhtemelen Mart'ın sonu gibi gözüküyor. O zamana kadar ondan sonra gene halving muhabbeti vesaire yeni all time high'lar derken güzel zamanlar geçiririz. Ya bugün tweet de attım bununla ilgili. Altcoin çok soran var çünkü ne zaman bu altcoin'lerde all time high'tan all time high'a koşacağız derseniz sonbahar derim. Sonbaharda çok çılgın bir altcoin rallisi bizi bekleyecek. Ha tabii ki o zamana kadar fiyatlar burada kalır mı? Kalmaz. Her seferinde nasıl kademe kademe ettik, geldik, bir kademe gittik. Bu şekilde devam edecek ama en çılgın dönemi biz sonbaharda yaşayacağız diye tahmin ediyorum diyelim. Evet Oytun.
Evet, e, şimdi şunu söylemek lazım. Bitcoin tarafında yaklaşık üç gündür yirmi günlük hareketli ortalamasının üzerine yapışan bir Bitcoin fiyatlaması var. Senin grafikte de sarıdır diye düşünüyorum. Sen de sarıysa ben ekstra grafik vermedim.
Hı hı, yirmi.
Sarı, evet. Sarı yirmi günlük hareketli ortalama. Siz de görürseniz oradan şu an destek almaya çalışıyor. Ee, yani şunu söylemek lazım. Bu kadar güzel haber akışları varken E T F'lere gerçi para girişi bir tık daha yavaşladı ama normal, yani ilk günkü hızda her zaman devam etmez. Orada da bazı ivmelenmeler olacaktır. Zaman zaman yavaşlamalar olacaktır. Ama genel itibariyle Bitcoin'e bu kadar teveccüh varken Bitcoin'in kalkıp daha da aşağılara gitmesi için ben de bir sebep görmüyorum. Ama şimdi teknik anlamda eğer konuşacak olursak bu kadar sert yükselen bir grafiğin artık hareketli ortalamalarıyla ciddi anlamda arasını açmış olan bir tek yirmi günlük hareketli ortalama işte şu an, e, onun tam üzerindeyiz zaten bakıldığı zaman.
Hı hı.
Hatta, e, tabii tam bir tık daha üzerindeyiz. E, arkasından gelen hareketli ortalama elli beş bin dolarda Bitcoin'i karşılıyor. Şu anda ben de şu ortamda Bitcoin'in elli beş bin dolara gitmesi için bir sebep görmem. Ha, elli beş bin dolara giderse ne olur? Hep aynı şeyi söylüyorum ben. Yükselen trendler içerisinde bu tarz sert düşüşler güzel alım fırsatıdır. Benim de son dönemden bu yana, e, farklı sebeplerle gelen nakit bir para akışı vardı, ufak bir miktar. Ben de öyle bir gerileme olursa ekleme yaparım. Yani, e, her aklı başında insan gibi.
Ben de e, öyle sert bir gerileme olursa Bitcoin tarafında ekleme yaparım ama şu anda bana sorarsan Bitcoin tarafında öyle bir şeyin olması için ciddi anlamda bir sebep yok. O yüzden keyif sıkacak, can sıkacak bir durum da yok. Evet, Bitcoin'in geri çekilmesi altcoin'leri daha fazla yoruyor. Farkındayım. Birçoğunuzun altcoin'lerde olduğunun da farkındayım. Ama şu aşamada beklemekten fazla yapacak bir şeyiniz yok. Ee, yani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bir miktar daha e, beklediğiniz zaman bana göre sabrın sonu selamet olacak. Herkes soruyor işte kendiniz bir kar realizasyonu yaptınız mı? Defalarca söyledik canlı yayınlarda. Hiçbir kar realizasyonu yapmadık. Yani ne ben yaptım ne Altuğ yaptı. Biz de elimizde işte e, kripto varlıklarımızda bekliyoruz. Çünkü yukarı yönlü gideceğine dair e, inancımız tam. Bitcoin'de şöyle altı haneli rakamların kapısına dayanmadan benim e, şu aşamada bir şey satmak gibi bir düşüncem yok. Zaten herhangi bir satış yaptığımız zaman da net bir şekilde gerek canlı yayınlarda gerek buradaki yayınlarda sizlere bunları söylüyoruz. Tabii e, Perşembe günü saat yirmi bir otuzda yine burada olacağız. Perşembe gününe kadar ekstra bir durum olursa ya YouTube kanalımızdan ya Twitter Space'ten muhakkak canlı yayına gireriz. O yüzden bütün sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip ettiğinize lütfen emin olun. Ee, ve V T çekilişine de, yani V T tarafında Binance borsasında Web üç Wallet üzerinden V T alıp orada cüzdanda tutmayı sakın ihmal etmeyin.
Hı hı.
Güzel bir çekiliş var. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak belirtmeyi de lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bizi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.